Firmamız bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Konya'nın Karatay ilçesinde bin metrekare kapalı alan içerisinde traktör yedek parçaları imalatına başlamıştır ve sektörün en eskilerindendir. Kurucusu Hasan Şanlı ve oğulları Mehmet ve Abdullah Şanlı'dır. Firmamız orta ölçekli bir işletme olmasına rağmen kurulduğu ilk andan itibaren kaliteye verdiği önem ve zoru başarma azmi sayesinde kısa sürede otomotiv sektöründe tanınmış ve bu ilkelerinden asla vazgeçmemiştir. Sektöründe uzun yıllar boyunca edindiği deneyim ve bilgi birikimiyle yüksek teknoloji ve imalat konusunda uzmanlaşmış bir ekiple birleştirerek otomotiv sektörünün traktör grubuna hitap ederek çeki aksamları imalatını yapmaya başlamıştır. Günden güne değişen teknoloji ve rekabetçi piyasayı takip ederek yurt içi piyasaya yapmış olduğu bağlantılarını yetersiz bularak dünya piyasasına açılmıştır. Başlangıçta yetmiş çeşitlik ürün yelpazesini bugün için dört yüze çıkarmış olup kırktan fazla ülkeye direkt olarak ihracat yapmakta ve günden güne daha da büyümektedir. Asıl amacımız müşteri memnuniyeti, kaliteli ürün ve rekabetçi fiyatlardır. Firmamız kaliteli ürünü kendisine slogan edinmiştir ve bu slogana uygun üretim bandını günden güne geliştirmekte ve pazarın öncüleri arasında yer almaya devam etmektedir.